Beygums'le ikinci videoya hoş geldin. Bu alanda olduğuna göre enerjimizin tuttuğuna, sana bir katkım olacağına yürekten inanıyorum. Kanalıma destek olup videomu beğendiğin için sana çok teşekkür ediyorum. Bugünün konusu aslında birazcık dönüşmekten korkmak, dönüşmeyi aslında polyanacılık olarak zannetmek veya kişisel gelişime inanmamak, çekim yasasının var olup olmadığını sorgulamak. Bu alanda kafanızda birçok sorular olduğunu biliyorum. Mesela bir kişisel gelişimle alakalı sayfada mucizeler görüyorsunuz. İnsanlar birçok dönüşümler yaşıyor, farkındalıklar kazanıyor. Bunların bir anda, bir gecede, bir saniyede nasıl olduğunu merak ediyorsunuz. Ve ben bugün burada bunların bir anda, bir saniyede değil de aslında ard arda dizilmiş bir o domino taşlarının sonucu şeklinde olduğunu sana fark ettirmek için bugün bu konuyu konuşmak istedim. Şuradan başlamak istiyorum. Yani hayatımızın, şimdi herkesin hayatındaki daha doğrusu dönüşüm noktası çok farklı. Hiçbirimizin ne parmak izi ne saç teli, hiçbiri kimseyle aynı değil. O yüzden herkesin hikayesi de çok fazla. Herkesin hikayesi de çok farklı ve benzer hikayeler evet olabiliyor hayatımızda. Ama senin seçimlerin, senin karakterin, senin mizacın sadece sana özgü. O yüzden senin dönüşüm sürecin de yine sadece sana özgü olacak. Önce bunu bir fark etmiş olsaydık nasıl olurdu? Çünkü bunu fark ettiğimizde kendimizi birileriyle kıyaslamaya gerek duymayacağız. O dönüştü, o evlendi, o iş buldu, o fark etti. Bunlara girmeyeceğiz. Tamamen kendi sürecimize odaklanabildiğimizde aslında şunu fark edeceğiz. Bu benim sürecim, bu benim hikayem, bunu ben yazıyorum. Benim seçimlerimle şekillenen bir dönüşüm süreci olacak. Önce bunu kabul etmemiz gerekiyor. Yani bir başkasına kıyasla, işte ben de şu olacağım, ben de bu olacağım kıyasıyla değil de tamamen kendi akışımızda bu durumu fark etmek bizim bütün dönüşüm sürecimizi, akışını daha da kolaylaştıracaktır. Bir, bunu fark edeceğiz. İkincisi de kendi hayatımızla ilgili gücümüzü, yani bizim kabımız ne kadar, bizim alanımız ne kadar. Yani birisine bir cümle söylersin, ondan çok fazla anlamlar çıkarabilir. Böyle çok fazla bir dünya yaratabilir, çok fazla kelime dağarcığı yaratabilir. Geniştir yani hazinesi. Fakat birisine bir cümle söylersin ama onu tam olarak idrak edemez. Kalıp dardır, bakış açısı dardır. Tek doğruları vardır, saplantılı bir doğruya takılıdır. Bu tarz insanlar bu alanı biraz daha zorlanarak aşıyor belki ya da aşmıyor, vazgeçiyor çünkü inanmıyorum ya diyor. Kişisel gelişime ben inanmıyorum, polyanacılık, saçmalık, her zaman olumlu düşünemem, pozitif düşünemem Gibi böyle ön yargıları oluyor bu tarz insanların. Bu yüzden aslında sen önce gerçekten sabit fikirli bir insan mısın yoksa yeni fikirlere açık bir insan mısın? Gelişime açık mısın? Birinin yani bir konu hakkında en basit arkadaşlarınla bile bunu deneyimleyebilirsin. Bir konu hakkında konuşuyorsunuz. Gelinlik olur, ayakkabı olur bilmiyorum. Yani sana göre ayakkabı işte topuklu olmalıdır, diğerine göre spor olmalıdır. Bilemiyorum, bu konular değişebilir herkes için. Orada aslında şunu fark etmen gerekiyor. Sen kendi fikrini karşıdakine böyle diretiyor musun? Hayır ya öyle değil. Sen yanlış düşünüyorsun diye böyle ısrarcı bir şekilde <laughs> kendine orada anlatmaya çalışıyor musun? Yoksa olabilir, bu da sen de böyle düşünüyor olabilirsin diyebiliyor musun? Bunu fark ettiğinde en azından sana burada ben veya birçok okuduğun kitap, YouTube sayfası fark etmez. Bu alanla ilgilendiğinde birisi sana bir bilgi aktardığında kendi süzgecinden geçirerek kendi fikrini oluşturabiliyor musun? Burası çok önemli. Zaten sen o süzgeçten, yani sana bir bilgi geliyor ama sen süzgeçten geçmesine izin vermiyorsan yeni bir farkındalık, yeni bir fark ediş bu mümkün olmayacaktır. Doğal olarak sana işte diyor ki pozitif düşünmek insanın hayatını değiştirir. Böyle bir cümle görüyorsun. Senin bu geliyor ama süzgeçten geçmesine izin vermiyorsun. Vermediğinde ne oluyor? Sen bu bilgiyi kabul etmiyorsun. Bu bilgiyi kendi süzgecinde geçirerek ben pozitif düşünüyor muyum? Ben neleri pozitif düşünebilirim? Veya ben nerelerde pozitif bir insan olabiliyorum? Ya da hayatımdaki negatiflikler neler? Bunları bulamıyorsun. Fark edemiyorsun aslında. Fark etmeyen hiçbir şeyde dönüşemiyor daha doğrusu. Ben her zaman şunu söylüyorum. Ufacık bir farkındalık bile dönüşüme gebedir. Ufacık fark ettiğin bir bilgi bile belki bugün, belki bir sene sonra sana muazzam bir dönüşüm yaratabilir. Bu bilgiyi bilirsek, mesela bu bilgiyi benden duydun. Şunu diyebilirsin, ya bir şeyi fark ettim diye nasıl dönüşebilir ya? Var mı böyle bir şey diyebilirsin. Veya diyebilirsin ki ya olabilir, doğru söylüyor. Ben de mesela şunları şöyle fark etmiştim, sonra böyle şeyler olmuştu. Kendi süzgecinden geçirdikten sonra kendi mantığına uydurabiliyorsan zaten çok da sabit fikirli bir insan olmadığını söyleyebiliriz. Eğer geniş çerçeveyle bakıyorsan bu alan senin için çok daha kolay olacak. En azından dönüşüm yolculuğu. Ama diyelim ki sen çok sabit fikirli bir insansın. Böyle bu şekilde senin inançların, kalıpların bu şekilde gelişmiş. Peki o zaman ne yapacaksın? Bunu da inşallah konuşalım. Şimdi burada bir anda senin böyle hadi bütün kalıpları kır, bütün hayatı böyle geniş <laughs> geniş çerçeveden bak desem de bunu yapamayacağını biliyorum. O yüzden yavaş yavaş adımlar atacaksın. Mesela bir arkadaşla bir sohbette direttiğini, düşünceni dayattığını fark ettiğin anda geri çekileceksin, duracaksın. O an mesela fark ettin bunu. İşte fark etmek bu kadar önemli. Bu farkındalıkları da nefeslerle, belki meditasyonlarla, belki yogayla zaten o fark etme anlarını güçlendiriyoruz. Bunun farkında isek. Orada konuşurken bir anda bunu fark ettin. Hop dedin ya dur, duruyorsun hemen. Ya da işte birisine illa benim dediğim doğru, dediğim dedik, <laughs> çaldığım dedik hesabı durumlar yapıyorsan o an fark ediyorsun, geri çekiliyorsun. Olabilir, sen de böyle düşünüyorsun deyip kendi cümlenle ilgili daha fazla aktarmaya çalışmıyorsun. Bunu yaptıkça, yaptıkça, yaptıkça zaten insanlara kendi fikirlerini dayatmak gibi bir mecburiyetinin olmadığını fark edeceksin ve bu senin kalıplarına, inançlarına göre sürecek. Yani süresini bilmiyorum. Belki bir ay sürer, belki 6 ay sürer. Dönüşüm yolculuğunda da en önemli şeylerden bir tanesi de gerçekten hazır olmak. Yani bu alan birçok acı çekmiş olabilirsin geçmişte. Herkesin inan ki acıları var. Bundan sonra çekebileceğin acılar da muhtemel olabilir, var olabilir. Fakat burada o geçmiş acıları affetmek dediğimiz, kabul etmek dediğimiz durumları kendine bunları hazırlamalısın. Yüzleşmekle hazırlamalısın. İşte aldatıldın ama bu durumla bir türlü yüzleşemiyorsun. Ve sen o durumla yüzleşemediğinde bu aldatılma enerjisi hayatında negatif olarak tüm ilişkilerine yansımaya devam ediyor. Bunun tüm ilişkilerine yansıdığını bildiğinde, yani geçmişteki siyah bir noktanın bütün böyle bir hani şey gibi, şurada bir nokta var, burada zzz, bu nokta böyle hala devam ediyor. Ama istersek bu noktayı burada, ya sen artık burada dur, benim bundan sonraki hayatıma siyah bir nokta olarak olmayacaksın, devam etmeyeceksin diyebiliriz. Bunu fark ettiğimizde şu durma kısmı, artık dur deme kısmını yapabildiğimizde her şey daha da kolaylaşacak. O yüzden önce hazır olmak ve yüzleşmeye hazır olmak aslında en önemlisi. Bunu fark etmek gerekiyor. Son olarak da gerçekten kabul edebilmek. İçinde olduğumuz durumu kabul edebilmek. Ben şu an çok negatif düşünüyor olabilirim. Çok batmış olabilirim. Borçlarım, dertlerim, aşk acılarım, sıkıntılarım, her şey olabilir. Bakın bu herkes için bu böyle. Yani bir türlü erteleme huyumu değiştiremiyorumdur. Bir türlü aşkta problemler yaşıyorumdur. Parada bir sıkıntı yaşıyorumdur. Bu durumu önce kabul etmek. Yani bunun için böyle hani dönüştürmeye çalışırken, böyle harıl harıl çalışırken enerjimizi daha da çok yoruyoruz. Enerjimizi daha da düşürüyoruz. O yüzden sakin kalıp tamam ben şu an bu durumdayım ama bu dönüşecek, bunu biliyorum. Hani bunu şey gibi düşünebilirsin. Mesela hastalıkların misafir olduğunu bilirsen daha çabuk geçer gibi bir cümle var ya. Yani onu güzel ağırlamak gerekir gibi. Tamam, Ben şu an erteleme duygumu dönüştüremiyorum. Şu an bu burada var. Bunu kabul ediyorum. Yani bu olumlamaları, telkinleri yaparak bunu kabulde olduğunu. Çünkü sen direnç gösterdikçe, bilinçaltında daha doğrusu direnç gösterdikçe bu duruma böyle bir direnç, iki direnç, üç direnç set çekiyorsun, duvar örüyorsun ve bu hiç aşılmayacak bir noktaya geliyor. O yüzden önce kabul edebilmek ve bu dört alanda kendini şu an videodan sonra bir düşün. Hatta mümkünse yaz. Sen neler yapabilirsin? Dönüşüm için ne kadar hazırsın? Dönüşüm için nelerle, kimlerle yüzleşebilirsin? Ve gerçekten dönüşümü ne için istiyorsun? Bu soruları bir yaz. Ne için dönüşmen? Çocukların için, eşin için, kendin için. Bana kalırsa yani hiç kimse için değil de gerçekten kendi şu iç huzurun, iç huzur için, yani sakin bir kafa için dönüşmek çok daha insanı rahatlatır. Çünkü çocuklar için dönüşmeye çalıştığında veya eş için, başkaları için dönüşmeye çalıştığında mecburiyet hissi yaratır. Ama kendin için, kendi ruh sağlığın, hayatı kolaylaştırmak için, hayatı bir şekilde yaşayacağız. Zor ya da kolay. Burada seçim bize ait. Zor yaşamayı da seçen sensin, kolay yaşamayı da seçen sensin. O yüzden seçimlerimizin ne kadar önemli olduğunu bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Bu dönüşüm yolculuğunda beraber çıktığımız bu yolda bu 4 adıma ve bu sorulara dikkat ederek davranırsan dönüşümün başlangıcı için ilk adımı atmış olacaksın. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bakalım bu videonun sendeki etkisi ne olacak? Kıymetli fikirlerini yorumlarda benimle paylaşırsan çok sevinirim.